Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz meme olgunlaşması dediğimiz durum hakkında konuşacağız. Meme olgunlaşması dediğimiz durum nedir? Anne memesinin bebek için uygun olan şekle dönüşümü desek yanlış olmaz. Veya değişen koşullara adaptasyonu desek yanlış olmaz. Bunun en başından beri anlatmamız gerekirse bir kadın hamile kaldıktan sonra gebeliğin belli bir döneminden itibaren memeler büyür ve areola dediğimiz o koyu kısım daha fazla koyulaşmaya başlar. Sonrasında süt üretiminiz memenizde normalde daha önce yer kaplamayan bir hacim oluşturur ve buna bağlı olarak memelerde genellikle sertleşme ve hassasiyet oluşmaya başlar. Bununla beraber bazı kadınlarda daha erken, bazı kadınlarda daha geç olmakla beraber üçüncü aya doğru meme artık içindeki sütü kabullenmeye başlar ve o ekstra doku aslında ekstra doku değil de normal var olan dokuymuş gibi hissetmeye başlarsınız. Bunu şöyle düşünün, bir balon gibi anneler süt ürettikçe balon şişer ve bebek emzirme sonrasında balon tekrar boşalır. Balon şişer, boşalır. Şişer, boşalır. Tıpkı bir balonda olduğu gibi ilk başta şişirmek çok zorken ve daha sert geliyorken his olarak yirminci, otuzuncu, ellinci, yüzüncü şişirme ve boşaltma sonrasında balon artık daha geniş hale gelir ve daha fazla dolmasına rağmen, daha yüksek hacimlere ulaşmasına rağmen dokunduğunuzda daha yumuşaktır. Aynı şey anne memesi için de geçerli ve özellikle bu neden üçüncü ay civarında oluşuyor? Birkaç tane sebep var. Az önce dediğim gibi balon etkisi dediğim bir durum var. Devamlı doldurma boşaltma sonrasında vücut buna alıştığı için hissizlik oluşur ve oradaki dokular esneyebilirlik sayesinde böyle bir sorundan kurtulur. İkinci aşamada sizin vücudunuz doğumdan sonraki ilk üç ay için hala gebelik hormonlarına benzer hormonlar salgılar ve yavaş yavaş kadınlık hormonlarına dönmeye başlar. Bu yüzden ilk üç ay içerisinde bebek ağzı tarafından uyarılmasa da meme süt üretmeye devam edecektir. Fakat üçüncü aydan sonra artık vücudunuz kadın vücuduna döndüğü için üçüncü aydan sonra süt üretebilmeniz için bebek ağzı tarafından memenizin uyarılması lazım. İşte tam bununla beraber arkadaşlar üçüncü ay civarında memenizde süt yokmuş gibi bir hissin oluşması, yumuşaklık oluşması, emzirme öncesinde dolgunluk hissetmemeniz ya da emzirme sonrasında herhangi bir boşalma hissetmemeniz tamamen normal bir durum. Bunları hissettikten sonra bebeğinin doymadığını düşünen anneler acaba yeteri kadar sütüm gelmiyor mu gibi bir endişeye kapılırlar ve gereksiz bir endişe olmasına rağmen mama başlarlar. Bununla beraber bebek alternatif bir beslenme yöntemi bulduğu için memeden uzaklaşmayı planlayabilir ve meme reddi ortaya çıkabilir. Bu videodan almanız gereken fikir şudur. Memenizin sert olmaması ya da üçüncü ay civarında gelişen yumuşama ve sarkma durumunuzun olması memenizde sütün varlığı ya da yokluğu ile ilgili bir bilgi vermez. Bebekte eğer doyum bulgularını siz almaya devam ediyorsanız, yani bebek memeye sakinleşmek için geliyor ve memede sakinleşerek gidiyorsa, düzenli kilo alımınız oluyorsa ve idrarlı bez sayınız dört beş bezin üstündeyse bu durumda sorun yok diyeceğiz. Gereksiz yere kendinize ne eziyet edin ne de kafanızı karıştırın isteyeceğiz.